Yani öyle bir noktadayız ki artık sözler bu oyuncular tarafından söylenecek. Biz sadece yorumlayacağız. Hani hata yapan kaybeder, şunlar bunlar artık çok fazla bir önemi kalmadı.
Evet.
Bunlar boş safsata gibi geliyor bana. Şu dakikadan itibaren artık
Ya çünkü
taşıyıcılar konuşacak.
ya iki takım da yani muazzam bir oyun sergiledi şu dakikaya kadar. Gerçekten de hangi takım kazanırsa kazansın. Ya ikisi de şu anda kazanmayı hak eder bir pozisyonda. Ve Olamaz, olamaz, olamaz.
Aşağıda yanlış.
Olabilir yani.
İnanılmaz.
Efsanevi bir oyun gördük en sonda.
İnanılmaz.